Naltılı'dan herkese merhaba. yirmi Haziran iki bin yirmi beş Cuma İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Açıklama kısmına İstanbul bülteni ekleyeceğim. Bursa'yı yetiştirebilir miyim bilmiyorum bülten olarak, onu e, ekleyip eklemeyeceğime henüz karar veremedim. Birkaç koşuyu çıkarmıştım ama e, onunla ilgili açıklama link, açıklamadaki linkleri takip edersiniz. E, İstanbul'da dokuz koşulu bir program var. Çok kısa yeni abone için bültenden bahsedeceğim. Ardından tahminlere geçeceğim. Bu arada bu kombine bahis özelliği bayağı iyi bence. E, ben bütün denedim. Aslında biraz çiftte gibi kullandım ama şöyle başarılı oldu diyebilirim. Daha aslında hiç çalışma yapmamıştım. Daha önceki koşularında favori gösterdiğim ya da tek olabilecek dediğim isimlerden böyle kombineler yaptım. Böyle güzel ufak ufak harçlıklar çıkardım. Yani özellikle şu bayağı iyiydi. Luxor ve Asilmir. Asilmir'i bayağı tutuyordum çünkü. Yani bir önceki yarışta banko önermiştim. Kazanamamıştı. Mesafe tekrar uzayınca kazanacağını düşünmüştüm ve böyle güzel kuponlar oldu açıkçası. Bence kombine bahis altılıdan veya farklı bahis türlerinden çok daha mantıklı gibi gözüküyor. Yani özellikle de altılıdaki artan birim fiyattan dolayı yani tamamen bir zengin oyununa dönüştü bana göre. Yani benim durumum o kadar kötü değil. Yani orta seviyede bir e, gelir düzeyine sahibim ama yani altılı oynamak gerçekten çok zor. Yani en ufak at yazdığınızda kupon üç dört bin liraları buluyor. Hani belki ortak kuponlara karşı geliştirilmiş bir birim fiyat mı bilmiyorum ama gerçekten çok fazla yani. Ee, çoğu kişinin bu bedellere ulaşması zor. İkramiyeyi yükseltiyor mu? Yükseltiyor ama biraz zengin oyunu. Yani şimdi zengin birinin oynadığıyla bizim oynadığımız bir değil. Dolayısıyla da e, bizim şansımızı çok düşüren bir şey oldu. E, sanki böyle ufak bir yem haline geliyorsunuz büyük oynayan kuponlara karşı. Dolayısıyla da ben farklı bahis türlerini, özellikle de bu kombine bahisi daha çok tuttuğumu söylemeliyim. Yine e, ta, e, tahminler yaparken bu tarz şeylerden bahsedeceğim. Yani artık altılı ganyan bazlı bir tahmin videosu artık çekmek istemiyorum açıkçası. Böyle daha çok kimler kazanabilir, hangileri kombine bahislerle değerlendirilebilir, ikili bahislerle değerlendirilebilir vesaire gibi bahsetmeyi daha uygun buluyorum aslında. Yani ben kendim artık altılı ganyana katılmayı düşünmüyorum. Bu birim, özellikle de bu birim fiyatlar varken. Çok kısa yeni aboneler için bültenden bahsedip ardından tahminlere geçeyim. Buradaki Jockey'in puanı, Jockey'in son bir yıl içerisindeki performans ve başarılarına göre elde etmiş olduğu bir puan. Buradaki kısımlarda zorluk, koştu koştu rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş. Performans puanı, form o koşudaki formu, kiloya göre performans bu performansı bu kiloyla ne kadar yapardığını gösteriyor. Buradaki dereceler ise bu mesafeyi bu kiloyla ne sürede koşardı, hangi pistte, hangi pist durumunda ve şehirde ise o bu mesafe şeklinde olduğunu söylemek isterim. Birinci koşu şartlı beş mücadele, üç yaşlı İngiliz tayları bin yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Burada rakiplerinin bir adım önünde gördüğüm bir tay bir numaralı Battle for Glory. Kalite olarak rakiplerinin önünde bir isim. bir sıfır üç buçukluk sentetikte çok güzel bir derecesi de var. Son yarışlarda bir sıfır dört içerisindeki bence derece ve performans istikrarı bakımından çok iyi. Son koşusunda biraz kötü koştu ama ben mesafeden etkilendiğini düşünüyorum.
Biraz fazla uzun bir mesafe ona göre. E, idmanda gayet iyiydi ve Ankara'dan gelen bir isim. İdmanda da çok iyi olduğu için ben bu koşuda bir numaralı Battle for Glory'nin kazanmaya yakın görüyorum açıkçası. Rakipleri iki numarada Ginny Weasley. bir sıfır dört içerisinde derecesi var. altmış yetmiş civar performansları var. Son koşusu çok ağır pistte zor bir grupta mücadele etti. iki numaralı Ginny Weasley de şanslı olabilecek bir isim Erhan Aktuğ idaresinde. dört numaralı General Sherman bir sıfır dört yirmi üç var son koşusunda bin metre çimde. Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Bu koşuda şanslı. beş numaralı Make Me Fly için yorum yapmayacağım. Çıkarsa kazanır. bir sıfır üç buçukluk derecesi falan var ama işte ne zaman çıkıp çıkmayacağı belli olmuyor. Bizim yarışçılığımızın da bu starttan çıkmayan atlarla alakalı e, yarış severi mağdur etmeyecek şekilde mutlaka bir önlem alması gerekiyor. Yani ya bahislerini iade mi ederler ki bence öyle olmalı. Yurt dışında olduğu gibi. Yani şimdi ben bu ata para yatırıyorum. At starttan çıkmıyor. Benim suçum yani. Antrenörün ya da işte kimin eğitmemesi ya da atın direkt kendi problemi. E, bizi etkilememesi gerekir diye düşünüyorum. beş numaralı Make Me Fly yorumsuz bıraktım ama çıkarsa kazanma ihtimalinin yüksek olduğu isimlerden biri. E, ama bir apranti bindiğine göre sanki yine çıkmayacakmış izlenimi var. Dolayısıyla da bir iki dört öncelikli isimler, sonrasında beş numaralı Make Me Fly. E, kumar oynamak istiyorsanız yazabilirsiniz. İkinci koşu şartlı üç mücadele. dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Ben burada iki numara Çelikovic'in rakiplerini geçmesini bekliyorum. Yani çok uygun rakipler buldu artık. Ve Vedat Abiş de dördüncü kez start alıyor. Son performansları da rakiplerin önünde. Form olarak da çok iyi. Derece olarak da iki sıfır dokuz otuz yedilik güzel derecesi var. Ben iki numara Çelikovic'in koşuyu kazanmasını bekliyorum. Banko önereceğim. İkili bahis türleri için e, kimler önerebilirim? Ivanova olabilir. Yüksek performansları var. E, Green Mile. Şurada bir tane iki on var ama son koşusu soru işareti. Bahanka'nın son Bursa yarışı güzel ama işte Bursa'dan gelen atlar genelde başarılı olamıyor vesaire. Zemberek'te iki sıfır dokuz var. E, Itır Çiçeği'nde iki on var ama İzmir'den gelenler pek başarılı olamıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani kendi yorumlarınızı katarsınız. Ben iki numara Çelikovic'i e, kombine bahislerde de değerlendirebilecek bir isim olarak görüyorum. Üçüncü koşu şartlı üç mücadele. dört yukarı Araplar bin dört yüz metre için pistte mücadele edecekler. Burada da bir isim rakiplerinin biraz önünde. Hatta kalite anlamında bayağı önünde ama kazanma problemi yaşayan bir isim. iki numaralı Sancar. Ee, genel performans kalitesini zaten söylemeye gerek yok. Rakiplerin oldukça önünde. E, bültene de yansımış durumda Gökhan Kocakaya ile start alıyor. bir otuz iki ve otuz üçlük dereceleri var. Gayet iyi ki bunlar sentetik pistte olduğunu söyleyebiliriz. otuz üç civarında sentetikte koştuğunu, yine çimde de bir otuz üç olduğunu ancak daha önce bir otuz ikiyi de yaptığını, kumaşı olduğunu söyleyebiliriz. Rakip noktasında bir numaralı Baran Reis son dönemde formda, son koşu seksen üç performans aldı. Ee, biraz uzun mesafeyi seviyor tabi. Babasından dolayı da olabilir. Ee, genel olarak orta mesafede son yarış ama yine de bir otuz iki buçuklar gayet güzel bir derece. Kalitesi var bu safkanın da, şanslı olacaktır. Bir de bu koşuda sürpriz yapabilecek isim yedi numaralı Dilan Kız. Son koşusunu e, bir otuz iki içerisinde koşmayı başardı. Derece olarak rakipleri de neredeyse aynı ki daha önceki dönemde seksen doksan civarı performans yaparken bir otuz bir ve otuz ikilik çok dikkat çeken dereceleri var.
E, tek soru işareti binicisi ama farklı bahis türlerine değerlendirilebilecek bir isim. Ben belki ikiliye tek bırakıp arkasına işte ya da arkasına dedim yani komple şekilde Sancar ve Baran Reis'i ekleyebilirim. Orada bir hani ne yapsam diye düşünüyorum. Sancar'ı komple kombine bahiste mi değerlendiririm yoksa Dilan Kızı ikili de değer, mi değerlendiririm şeklinde bir şeyim var. Çünkü biraz geri planda kalır diye düşünüyorum açıkçası birincisinden dolayı. Bakacağız yani. Biraz da oranlara da bakmak gerekiyor. Yani deyip değmeyeceğini iyi analiz etmek gerekiyor. Değerli oran oynamak her zaman daha iyi. Dolayısıyla iki bir yedi sıralamam. Dördüncü koşu şartlı dört mücadele üç yaşlı Arap tayları bin dört yüz çim pistte mücadele edecekler. Burada da iki isim bir tık önde bence ama zor bir koşu. Arkalarına bir, bir, bir taydan daha bahsedeceğim. Ne koşacağı bana göre soru işareti. Bir, ama daha sonrasında da farklı taylara da şans verebilirsiniz. Bu koşu biraz zor. Bir numarada Baymırık benim net şekilde favorim. Yani genel performans olarak bir tık iyi. Mehmet Kaya ile start alıyor. bir otuz beş sıfır altılık şu derecesi çok çok güzel ve iyi bir performans yakalamıştı. Mehmet Kaya ile de devam ediyor olmasından dolayı ilk şansı ona vereceğim. Tabii e, onun kilosu biraz rakiplerine göre fazla ve yeni gelişen taylar var. Burada sürekli olarak bu taylarda bir gelişimler olacak vesaire. Sürprize açık oluyor dolayısıyla. Rakip noktasında beş numaralı Ferman Yazar. Yani çok kaliteli bir isim. Son koşusunda Hızlı Kerem gibi bir atın arkasında kaldı ki çok az farkla geride, gerisinde kaldı. bir otuz üç buçukluk Bursa pisti evet biraz hızlı ama bir saniye koysak otuz dört buçuk otuz beşlere yakın bir derece olur. Ee, yine de bu safkan kalitesiyle ben bu koşuya şanslı olabileceğini düşünüyorum. Ali Yıldız'da start alıyor. beş numaralı Ferman Yazar. Ee, çok iyi bir atın arkasında ikinci kaldığı için ve derecesi de güzel olduğu için şans vereceğim bir isim. Bir de sekiz numaralı Sert Hükümdar. Yani ne koşacağını bilmiyorum. Derece olarak pek iyi değil. Ondan bir e, acaba dedim ama yani yarışında da kamçı kullandığını hatırlamıyorum. Yani biraz sanki rakipler de gelemedi, gel, gelseydi devam edecekmiş görüntüsü de vardı. Ee, yani Sert Hükümdar tamamen kapalı kutu. Ben burada bir ve beşi bir tık önde tutuyorum. sekiz numaralı Sert Hükümdar'ı da şanslı olabilir diyorum. Farklı safkanlara da değerlendirmeye alabilirsiniz tabii ki. Birbirine yakın taylar diyebilirim. Yani çok uçurum yok. Beşinci koşu kısa vade altı dört yaşlı Araplar bin altı yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Ben burada iki numaralı Fırtına Bey'in koşu kazanmasını bekliyorum. E, kombine bahiste değerlendireceğim bir isim. Büyük ihtimal Çelikoviç'le kombine, kombine ederim. E, seksen yedi performans ve bir kırk beş kırk sekizlik derecesi rakiplerinin önünde yani. Burada bir kırk beşe inebilen bir isim yok. Şöyle bir hemen hızlıca bakalım. Aklımcan yani Bursa gibi hızlı bir piste rağmen bir kırk yedi yapabilmiş. Abbas Bey de kırk yedinin altına inebilmiş bir derece yok. E, Arpa Tepe'ye bakıyoruz. O da kırk yedilerde tabii biraz uzun mesafeler ama hadi bir saniye düş. kırk altı buçuk kırk yedi yine.
E, elli yediye bakıyoruz kırk yedi. E, Surkent'le bakıyoruz kırk altı var. Şurada bir tane sadece hani belki rakip olabilir ama performans anlamında son koşuları yine kırk yedinin sonları kırk sekize yakın. Sürertay'da da Bursa'da kırk yedi falan var. Dolayısıyla hani derece olarak çok farklı gitti ve son koşularında e, açıkçası Göğübeli'ni bile Göğübeli'yle bile kafa göz girmiş bir isim. Ee, Özcan Yıldırım'la start alıyor. iki numaralı Fırtına Bey'in ben koşu kazanması bekliyorum. Son koşusu çok sert bir grupta ve uzun mesafedeydi. Bence tam pist ve mesafesinde şimdi start alan iki numaralı Fırtına Bey'in koşuyu kazanmasını bekliyorum ve kombine bahisi değerlendireceğimi söyleyebilirim. Altılılar için de tek bırakılabilecek bir isim. Altıncı koşu Ayasofya koşusu kısa vade yedi. üç yukarı İngiliz dişi safkanları iki bin metre sentetik pistte göreceğiz. Bana göre günün en zor yarışlarından biri. Neredeyse tüm safkanların şansı var. Sizler tuttuğunuz atlara göre yazabilirsiniz. Ben ama burada üç tane öncelikli isim söyleyeceğim. Sonrasında siz hepsine götürebilirsiniz. dört numarada Splendid. Kalite anlamında rakiplerinin önünde yani doksan yüz civarı performansları, iki sıfır üçlük dereceleri var. Uzunda da sentetikte iki sıfır dörtlük dereceleri var. Dolayısıyla da Özcan Yıldırım derse dört numaralı Splendid biraz son dönemde tutuk ama kalitesiyle üstesinden gelebilir diye düşünüyorum. yedi numaralı Secret Image bana göre bu tarz mesafenin e, sentetikte de kazanmış bir isim. Son uzun sentetik yarışını kazanmış bir safkan. E, burada olmamasına rağmen onu söyleyeyim. Ve o yarışta da yine uzak farklı kazanmıştı. Son iki çim yarışında iki sıfır iki içerisindeki derecede rakiplerinin önünde. Bence gayet formda geliyor. Ali Yıldız idaresinde koşunun şanslı isimlerinden biri olarak görüyorum. Bir numaralı Luke News'a bence son koşularına iyice sınıf atladı. Özellikle son koşusunda. Yani o kadar farklıydı ki iki sıfır üç seksen ikilik derecesinde bana göre daha elinde sermaye vardı yani. Çok güzel bir uzun mesafe atı oldu. Bence grup seviyesinde bir at olduğunu düşünüyorum uzun mesafe için. Ee, en azından grup seviyesine yakın bir at olduğunu düşünüyorum ve bu da zaten bir kısa vadeli yedi yarış. Rakipler tam bence dişine göre bu rakiplerini geçebilir. Tek dezavantajı binicisi olabilir diyecektim ama o da e, son koşuda birlikteydi neticede ve güzel bir başarı yakaladılar. Son sekiz yüz mükemmeldi. kırk altı kırk yedi civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı iyi bir son sekiz yüz vardı. Yani daha elinde gücü olduğunu, bu dereceyi daha iyi yapabileceğini gösterdi. Dolayısıyla da ben bayağı şanslı görüyorum. İkililerde değerlendirebileceğim bir isim olarak söyleyebilirim. Belki tek bırakıp komple de yanına birkaç safkan daha yazıp değerlendirebilirim ama tabii ki geri, geri planda kalıp kalmamasına göre tabii. Şimdi favori çıkarsa yazmanın bir anlamı yok. dört yedi bir burada öncelikli tuttuğum isimler. Diğer safkanların da neredeyse hepsinin şansı var yani. Sizler değerlendirmeye alabilirsiniz. yedinci koşu on beş handikap üç yukarı İngilizler iki bin yüz metre sentetik pistte mücadele edecekler. Burada da beş isim ön plana çıkıyor. Bir safkan bayağı soru işaretli. Ondan bahsedeceğim. E, aslında bayağı tuttuğum ama E, sonrasında bayağı geri plana attığım bir isim oldu. Ondan bahsedeceğim. beş numaralı Altın Yıldız benim favorim. Yani özellikle mesafe anlamında en avantajlı isim. Sürekli iki bin metrenin üzerinde yarışlar yapıyor ve iyi de koşuyor. seksen üstü iki tane performans, iki on iki içerisinde sentetik dereceleri gayet güzel. Ali Yıldız'a ilk şansı ona vereceğim. En ciddi rakip altı numaralı Authority. yetmiş üstünde ve altmış civarı performansları var. Uzun mesafe çimde iki onlar içerisinde güzel dereceler var. Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Yani pedigree de gayet zaten uzun mesafeye yatkın gibi gözüküyor. Son dönemde formda diyebiliriz. İyi bir jokeyle start alıyor altı numaralı Authority. dört numaralı Run for Hope yine iki on üç içerisinde sentetikte güzel net bir derecesi var. yetmiş beş performans Erhan Aktuğ ile start alıyor. Şanslı olabilir. üç numaralı Hexagon yani istikrarlı. Şurada bir tane iki on ikisi var. Dolayısıyla yazacağım. Biraz kilosu ağır. Dolayısıyla dereceleri biraz kötü çıkmış ama yine iki on iki buçuklarda bir derecesi var ve sürekli performans ortaya koyuyor. Vedat Abiş idaresinde şanslı olacaktır. Bir de iki numaralı Deal'dan normalde çok şans veriyordum. Yani sentetikte iki on bir altmış beşi var. Evet, derece olarak çok iyi, performans çok iyi ama bu safkan son yarışından bu yana idmana çıkmamış. Bu da benim için çok ciddi bir soru işareti. Yani on üç günlük arada bir tane bir kenter bir galop bile görememesi enteresan. Belki de bu şekilde hazırlamayı uygun buldular. Farklı bir hazırlanma yöntemi de olabilir ama e, bence hmm, bana uzun mesafe yarışlar için özellikle bir galop yapmadan geliyor olması bayağı bir acaba etti, bir sıkıntısı mı var diye. Ama tabii ki normal şartlarda iyi bir durumdaysa şanslı, çok şanslı yani. beş, altı, dört, üç, iki sıralama. sekizinci koşu Maiden iki yaş İngiliz tayları bin iki yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Burada da e, dört tayı ön plana çıkaracağım ama zor bir yine Maiden. E, çünkü genelde pedigrisi uzuncu taylardan oluşuyor. Dolayısıyla da ne koşacakları biraz soru işareti. E, ben tuttuğum taylardan bahsedeyim. Hepsinden neredeyse de bahsedeyim hatta. Bir numaralı Holav I Chiao en önde tuttuğum isim bana göre yani son koşuda sonlara çok güçlü geldi. Ayağına da çabuk bir çabukluk yapıp bence koşuda büyük bir avantaj yakalayabilir. Bir numaralı Hola I Chiao ilk şansla isim. En ciddi rakip noktasında iki numaralı Noble Strength aslında yani pedigriye bakıyorum tam bir uzun mesafe atı. Ama eşkal olarak çok iyi. İdmanları da iç piste rağmen çok iyi dereceler. Yani iç pistin iyi derecelerini yapmış ve bayağı da sıkı çalışmış. Vedat Abiş'le de koşuyor. iki numaralı Noble Strength eğer mesafe anlamında yani eğer çabuk yani ağır kanlı bir atsa, bunu idmanda göremediğimiz için böyle söylüyorum. Eğer ağır kanlı bir atsa ki bu pedigriye göre olması çok yüksek ihtimal. E, biraz daha mesafe isteyebilir ve e, şanslı olmaya da bilir. Ama Noble Strength güzel eşkalli ve uzun vadede uzun mesafede iyi koşacağını düşündüğüm bir tay olarak söyleyebilirim. üç numaralı Scargiver, Authorize'lar da mesafe istiyor ve biraz geç hazırlanıyorlar. İlk yarışta da pek iç açıcı değildi. Ama Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Bir kumaşı var ama daha uzun mesafelerde daha iyi olacağını düşündüğüm bir isim. dört numaralı Shareholder yine gelişme aşamasında olan bir safkan. O da biraz mesafe istiyor sanki. Biraz daha zaman da istiyor gibi. Ee, ilk yarışı ortalama diyebilirim. İdmanda da fena değildi. Çıkış yapabilecek isimlerden biri. beş numara Twin Flame son koşusunu hiç beğenmedim. Ve Murat Keçici ile start alıyor.
Ee, biraz geri planda tuttuğum taylardan biri. altı numaralı Upamecano çok güzel eşkalli bir safkan. Bu Epalut'un tayları gerçekten güzel eşkalli oluyor. Uzun vadede başarılı olabilir ki bir Avustralya orijini olması ayağına da çabuk olabileceğini gösteriyor. Yanında çalıştığı Şeker Aslan onu rahat geçti ama bence Şeker Aslan'ın kumaşı bayağı iyi bu arada. Ama eşkal olarak birbirlerine çok yakınlar ki Şeker Aslan'ın da bence e, eşkali bayağı iyi. Bu safkan iyi bir yarış koşabilir. altı numaralı Upamecano güzel sıkı hazırlıkları var ve Ankara'dan da geliyor olması çok ciddi bir avantaj. Önde tuttuğum taylardan biri. yedi numaralı Agent of Influence normalde bir pedigree olarak çok iyi yani. Torok, Kısrak Baba, Rock of Gibraltar. Ama biraz eşkal olarak uzun mesafeci gibi duruyor ve biraz daha zamana ihtiyacı varmış gibi geldi bana. Dolayısıyla da kapalı kutu bir isim. Ne koşacağını göreceğiz. sekiz numaralı Ultra Violence ile ilgili bir şey söyleyemiyorum. Yani Urfa'dan geliyor. Tamamen ne koşacağını bilmediğimiz ama benim şans vermeyeceğim isimlerden biri olacaktır. bir iki dört altı benim burada öncelikle tuttuğum taylar olduğunu söyleyebilirim. Ama hepsinin şansı var neredeyse. dokuzuncu koşu satış üç mücadele üç yaş İngilizler bin dört yüz çim pistte mücadele edecekler. Burada da beş isim arasında geçmesini bekliyorum. İlk şansı üç numaralı Sarmat'ın net bir şekilde favorim. Farklı bahis türlerine de belki risk alıp deneyebilirim. Çünkü yüz üzerinde performansı var. bir yirmi üçlük son koşu da Ankara'da gerçekten bir yirmi üç içerisinde güzel bir derecesi var. Ve o koşuda da yanlış hatırlamıyorsam bu safkanı banko önermiştim ya da banko olabilir demiştim diye hatırlıyorum. Böyle atları ben takip ediyorum ve yani bugünkü bahislerimde de gördüğünüz, yani özellikle dünkü bahislerimde öyle söyleyeyim. Hani böyle safkanlarla kazandığım düşünülürse yani yine Sarmat'ı da niye değerlendirmeyeyim soru işareti şeyi var ki yirmi dört içerisindeki dereceleri de çok istikrarlı. Yani sürekli bu pistte ve mesafede iyi koşacak gibi gözüküyor. Akın Sözen idaresinde ilk şansı ona vereceğim. iki numarada Harput Aslanı son koşu yirmi dört buçuk güzel bir derece A formuna geliyor. kırk üstü performansları var. Salih Çelik'le şanslı olacak. beş numarada Sheer Force genel istikrarı gayet iyi. O da elli altmış civarı performansları var. yirmi dört içerisinde sentetikte derecesi var. Çim'de yirmi dördün de altına inmiş derecesi var. Mehmet Kaya idaresinde bir diğer şanslı isim. dört numarada Sefa Köylü yirmi dört içerisinde dereceler var ama biraz mesafe ister gibi düşünüyorum ben Kısrak Baba'dan dolayı. Ee, biraz ağır kanlı bir at. Ama formda geliyor. yirmi dört içerisinde dereceler bu grup için bence yeterli. Dolayısıyla Ali Yıldız idaresinde şanslı. Ve altı numaralı Vahşi Bavikal. Ee, daha önceki dönemde yirmi dört C S dereceleri var. Son koşularına biraz tutuk ama idmanla güzeldi. Kaliteli bir isim bana göre ama bir, bir türlü o gücünü henüz yansıtabilmiş değil. İdmanda fena gözükmediği için bir şans verilebilir diye düşünüyorum Ahmet Çelik idaresinde. üç, iki, beş, dört, altı burada tuttuğum isimler. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar ve hayırlı cumalar diliyorum.